Sevgili ikizler, bir bakalım mı Ağustos ayında sizleri neler bekliyormuş? Geçmeden önce üç tane önemli duyurum var sizin için. Birincisi bir Ağustos'ta Kova burcunda bir dolunay gerçekleşecek ve bu dolunay zamanında online meditasyon atölyesi düzenleyeceğim sizin için. İkinci duyurum on altı Ağustos'ta Aslan burcunda bir yeni ay gerçekleşecek. Çok kıymetli bir yeni ay olacak ve bizler için de, benim için de şöyle bir kıymetli olacak. Sizlerle yüz yüze gelmiş olacağım. Böyle bir şeyi değerlendirmek isterseniz İstanbul'da Ba'ben Restorant'ta olacağız. Bununla ilgili detaylı bilgi alabilirsiniz. Üçüncü duyurum yirmi dört Eylül'de online astroloji temel seviye sınıfım açılıyor. Katılmak ve değerlendirmek ve hatta detaylı bilgi almak isterseniz aşağıdaki açıklamalar kısmında WhatsApp iletişim linkim var. Oraya tıklayarak detaylı bilginizi alabilirsiniz. Ve sevgili ikizler, Ağustos ayına şöyle başlıyoruz. Güneş Vulkanus kavuşumuyla başlıyoruz. Bu da hava sıcaklığının ayrıca çok çok artması anlamına gelmektedir. Fakat zaten beklenen bir şey olduğunu düşünebilirsiniz ama Vulkanus'la kavuşuyor olması biraz tansiyonla ilgili konular, hararetli konular ve bir konu karşısında çabuk öfkelenmek ya da çabuk, e, tepkiler vermek konusunda, e, bir tık daha bizi bu konuda, bunu yapmamız konusunu gösteriyor. Lütfen bu konuda, bu, bu konulara lütfen çok dikkat edelim. Çünkü bunu söylerken bile insan zorlanıyor. Ne kadar dikkat edebilirim diye, ama sizlerin özellikle iletişim alanınızda görünüyor olduğu için bir şeye sinirlenerek harekete geçme konusunu özellikle Ağustos ayının ilk, e, günlerinde çok yaşayabilirsiniz. Lütfen bu konuya çok dikkat edelim. Bir şeyi beğenerek, bir anda karar vererek alım satım, e, imza gibi alanlar olabilir. Ya da, e, bir şeye çok sinirlenmek ya da böyle hızlı hareket etmek de burası bir trafik alanı gösteriyor olduğu için bu konuya da ayrıca çok dikkat etmek gerekiyor. Şimdi sevgili, e, ikizler, Venüs Retrosu'nu yaşıyor olacağız, e, Ağustos ayı boyunca. Bu da sizin iletişim alanınızı gösteriyor olduğu için e, bazı eskide kaldığını düşündüğünüz konular, evraksal konular, noterli konular, hukuksal konular, eğitimle ilgili konular, yolculuklar, alım satım gibi konularda bir şeyin tekrara gelmesi, tekrar gündeme gelmesi anlamına gelmektedir. Yeni, sıfır bir şey yapıyorsanız bu alanda çok da, e, başvurmamanızı da tavsiye ederim. Çünkü o konunun tekrar edileceği anlamına gelebilir. Bu konuya da lütfen ayrıca dikkat edelim. Ve, e, birazcık böyle harcamalarınızın da çok arttığı bir süreç olabilir. Ağustos ayının bu anlamda da dikkat edelim.
bir altı Ağustos arasında Merkür'ün Başak Burcu'ndaki yerleşimi ve Satürn'den gelen sert açısı sizler için ev, aile, yuva, gayrimenkul konularıyla alakalı. Kariyer, statü, kendinizi ortaya koymak, evraklar, belgeler, imzalar, anlaşmalar konusunda, alım satım konusunda ve konfor alanınız, var olan e, düzeninizi yapılandırma konusunda zor koşullar altında ama çok güçlü bir şey yapacağınız anlamına gelmektedir bu durum. Zor mu olacak? Ee, birçok ikizlerin çıtasına bağlı. Ee, eğer hayatınız böyle çok zaten ben hayatımı zorluklarla e, geçmiş ve bu konuda büyümüş bir insanım diyorsanız bu size bir şey yapmaz. Ama yine de var olan bir konu çok güçlü bir konuyla karşılaşacağınızı ve zor şartlar altında ve çok güçlü bir şey, çok güçlü bir karar alacağınızı göstermektedir. Sonuçta Merkür düşünce yapımızı, düşüncelerimizi, iletişimimizi gösterir. Satürn'e gelecek sert bir açıyla o konuda artık karar aldıracak size. Ee, hayırlısı olsun diyorum ama emin olun çok güzel olacağını bilmenizi istiyorum. Şimdi on dokuz otuz Ağustos arasında Merkür tekrar bir açıya girecek ama bu sefer Mars'la kavuşarak ve Neptün'den sert açı alacak. Bu da şunu göstermektedir. İlerisini çok da bilemediğin bir konuda eyleme geçmek. Ya bir şeye karar veriyorum, gidiyorum ama sonu ne olacak bilmiyorum dediğim bir durum olabilir. Birincisi bu. İkincisi, bir karar vereceksin ve hallolur ya, yapılır ya, hakkından gelirim ya dediğin ama böyle bir sınırı yok, ucu yok denilen bir durum olacak. Buna dikkat etmeni istiyorum. Üçüncüsü anestezi ve bir şeyi büyülenmek, işte tasarlayamamak, netleştirememekle ilgili bir konu olacak. on dokuz ve otuz Ağustos arasında. E, trafiğe dikkat etmek, evraklara dikkat etmek, imzalara dikkat etmek, attığın adıma dikkat etmekle ilgili bir konuyu göstermektedir. Hani yürüyorsun ama bulutlarda, yürüyorsun ama rüyalarda, yürüyorsun ama ne olacağını bilmiyorsun. İçinde bir hırs var, eyleme geçmeliyim ama geçeyim de ne olursa olsun dediğim bir durum olabilir. Buraya lütfen bambaşka bir boyutta dikkat etmeni istiyorum. Yine ben o tarihle her gün günün astroloji yorumunu e, Instagram hesabımda gün gün yazıyorum. Tavsiye ederim, özellikle o tarihlerde daha detaylı günlük yorumumu da dinlemeni, okumanı tavsiye ediyorum. Ve gelelim mi bir Ağustos'taki Kova burcunda gerçekleşen dolunaya? bir Ağustos'ta gerçekleşen bu Kova burcundaki dolunay üç gün öncesi ve üç gün sonrası çok etkiliyor olacak. Ve senin hayatında hukuksal konular, eğitimle ilgili konular, taşınma, nakliye, imzalar, alım satım ve anlaşmalar alanı gösteriyor. Ee, Güzel de olacak. Hani bir taraftan özgürleşmek isteyeceksin, bağımsızlaşmak isteyeceksin. Belki aslında Kova bir Satürnyen bir burç olduğu için hani neyi ne kadar özgürleşiyorsun? Hani bir sorumluluğun bir taşın altına da giriyorsun aslında. Böyle taşın altına elini koyuyorsun. Bambaşka bir özgürlük, ya bambaşka bir sorumluluk seni bekliyor ama bu sorumluluk bir taraftan da özgürleşmeni de sağlayacak. Artık nasıl bir sorumluluksa. Hani bir şey alıyorsundur, seni bir yerden bir yere ayağını kesmek, bir yere götürebilmek konusunda destek atacaktır. Ama o an belki sancılı olabilir. Nostaljiyanın varlığı, geçmişte de buna benzer bir konu vardı. Ona bağlı olarak ilerliyorsun ya da çok e, gündeme gelebilir. Bir Valentina gündemi var. Valentina'nın gündemi sevgiliyle ilgili bir konu olabilir. Sevgiyle yaptığım bir konu olabilir. Ee, ama bir Venüs retrosu da devrede olacak. Hani böyle sanki ilişkinle ilgili, konfor alanınla ilgili, e, sanki böyle bir zayıf halkanı görmekle ilgili bir konu söz konusu olacak. E, bunu hani kötü gibi değerlendirme ama bir şeylerin zayıf yanını görebilmeni keşfedeceksin ve ona bağlı olarak karar alacaksın. Bunu bilmeni istiyorum. Ve bu süreçte bazı arkadaşlar, bazı komşular, bazı ilişkiler, bazı değişimler bu alanda yaşanacak. Belki bir alım satım, araç, cihaz değişimi olabilir ya da çalışma ortamınla ilgili ya da finansal kaynaklarının değişimiyle ilgili bir karar almanı sağlayacak. Bunu da bilmeni istiyorum. Ve gelelim on altı Ağustos'ta bir yeni ay gerçekleşecek. Çok kıymetli bir Aslan Burcu'nda yeni ay gerçekleşecek ve Uranüs'ten gelen bir açısı var. Şimdi Uranüs'ten gelen açı bu yeni ayı yeni bir sayfa açman gerekecek cepte. Uranüs'ten geliyor olması bir anda şaşırdığım bir konu olacağını gösteriyor. Uranüs'ün Boğa burcundaki açısıyla bu konunun senin için düzenini, konforunu, iş alanını, konfor alanını, tedaviyle ilgili konunu, ilişkilerle ilgili konunu kendini güvende hissettiğin bir alanla ilgili olacağını gösteriyor. Açının sertliği, sert bir şekilde açı yapacak Uranüs. Bu bahsediyor olduğum konuların bir anda gerçekleşmesi ve yapmak zorunda kaldığım bir durum. Bunlarda bir değişim olacağını göstermektedir ve zorlanılmayı göstermektedir. Bu süreçte finansal kaynaklarınla ilgili aman ha e, çok dikkat et. Özellikle sağlığın, dedikodular, düzenin, e, arkada dönen dolaplarla ilgili bir konu olabilir. Buraya dikkat etmeni istiyorum. Lilith'in varlığı, birilerinin e, işte lafı sözü dedikodusu, e, Dadalos'un varlığı, işin ustası uzmanıyla bir araya gelmekle ilgili, araştırmakla ilgili, tedaviyle ilgili ya da işte e, bir tamirat, tadilat gündemin vardır da bir cihazın, bir evin, bir işin bununla ilgili e, işlemlerin olacağını göstermektedir. Haberin olsun bu anlamda.
Ee, ama ne olursa olsun pozitif yönde, sonu pozitif yönde olacağını bilmeni istiyorum. Ama bu süreçte birazcık yıpranılabilir, birazcık böyle bir kabuklarına, kabuğuna çekilmek isteyebilirsin ama sen sonuçta bir ikizler teman var. Yani bir şey senin hayatında bir yere kadar stres yapar, ondan sonra hadi canım sen de diyebilecek özelliği vardır ikizlerin. O yüzden bu yanını devreye koymanın vakti geldi. Sevgili ikizler, beğendiysen bir beğenini alırım. Henüz kanalıma abone olmamış arkadaşlarım için de bir abone ol butonu tıklarsanız bana küçük tatlı bir destek atmış olursunuz ve lütfen o güzel pozitif yorumlarını benden esirgeme. Unutma, bir Ağustos'ta meditasyon atölyemiz var. on altı Ağustos'ta yüz yüze gelebileceğim sizlerle İstanbul'da ve yirmi dört Eylül'de de online astroloji temel seviye sınıfım açılacak. Bunlarla ilgili detaylı bilgi için aşağıdaki açıklamalar kısmında WhatsApp iletişim linkim var. Oraya tıklayarak detaylı bilgi alabilirsin. Kendine çok iyi bak. Görüşürüz. Hoşça kal.